Türkiye'de bir şey daha söyleyeyim. Rize'de bütün Türkiye'deki yurttaşlarıma sesleniyorum. Geçmişte hangi partiye oy verdiyseniz benim başımın üstüne. İnsanları şu partiye oy verdin, bu partiye oy verdin diye asla ayırmadım. Onlar sandığa giderler, inandıkları ki isterim ki Türkiye'de herkes zengin olsun. Herkesin durumu iyi olsun. Herkesin cebi para görsün. Kimse kul hakkı yemesin. Alın terinin değeri her zaman yerini bulsun. Hep bunu istedim. Mal varlığıma açıklarlar mı? Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren yurttaşlarla hükümeti ayırıyor. Onlar ayrı, onlar ayrı. Çünkü oy veren vatandaş, bunlar söz verdiler. Biz yolsuzluğu önleyeceğiz dediler. Onlar da oy verdi. Gel yolsuzluğu önle. Sonra biz yoksulluğu önleyeceğiz dediler. E gel yoksulluğu önle, önle oy verdiler. Biz yasakları önlediler mi? Yoksulluğu önlediler mi? on yedi Aralık sabahı, on yedi Aralık sabahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde genç bir çocuk açım diye kendisini yaktı. Genç bir çocuk yirmi birinci yüzyılın Türkiye'si açım diye kendisini yaktı. Ve on gün sonra da hayatını kaybetti. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarıma sesleniyorum. Vatan evlatlarına mı oy vereceksiniz, vatan evlatlarına mı oy vereceksiniz? Vatan evlatlarını biliyorsunuz. Neler yaptıklarını biliyorsunuz. Her taraftan para fışkırdığını biliyorsunuz. Dolarların fışkırdığını biliyorsunuz. Vatan evlatları nerede? Hapiste. Hapiste. İnsanda biraz vicdan olur. Hırsızları serbest bıraktılar. Ortalıkta geziyorlar. Aman diyeyim, ceplerinize dikkat edin. O cepte maşallah belli olabilir. Dikkatli olun. Özelliği halkı soymaktır. Buradan sesleniyorum. Bütün iyi niyetimle sesleniyorum. Bu ülkede temiz ve güzel bir siyaseti, egemen herkesin karnının doyduğu bir siyaseti egemen kılacağız. Alınan her kuruş vergini namus sözü olarak veriyorum. Ben bunu yapacağım ve bu millete göreceğim.
Rize'de belediye başkan adayımızın Mine Hanım'ın kadın olduğunu, Rize'ye kadın eli değerse çok daha güzel bir Rize'nin ortaya çıkacağını biliyorum. Kadın elinin değdiği her yerde güzellik vardır. O da Rize'yi güzel kılacak. Göreceksiniz. Karadeniz'in incisi haline getirecek. Bütün kadınlardan, Rizeli kadınlardan özel